Günaydın. Aylardır hazırlandığımız Adrasan, Kaş, Fethiye, Göcek turumuz başlıyor işte bu şekilde. <laughs> Nihayet. Aylardır uğraştığımız şu botun inşallah bu tatilde karşılığını alacağız diye ümit ediyoruz. 10 saatlik bir yolumuz var. Şu an sabah bakıyorum 9.
Geç kaldık.
Bayağı geç kaldık. Hadi bakalım çıkıyoruz yola. Neler bekliyor bizi? Evet, tüm kontroller yapıldı. Değil mi aşkım?
İnşallah.
<laughs> Ve yola çıkıyoruz. Bayağı yavaş gitmek zorundayız arkamızdakinden ötürü. Bakalım. Değişik bir macera bizi bekliyor. Adrasan'da ilk günümüzdeyiz. Nereye gidiyoruz? Suluada.
Herkese selam. Bugün Adrasan'dayız. Aslında tatil rotamız burada başladı. Birazcık size Adrasan'la ilgili bilgi vermek istiyorum. Biz aslında buraya Suluada'ya gitmek için geldik. Normalde Adrasan pek benim tatil anlayışıma uymayan bir yer. Ama biz tekne çektiğimiz için arkada ve aslında deniz odaklı bir tatil planı yaptığımız için Suluada'yı da es geçmek istemedik. Adrasan nasıl bir yer? Daha önce gitmedim diyenler için şöyle kısaca bir açıklayayım. Adrasan daha çok böyle kamp kültürünün yoğun olduğu, daha genç ve daha bohem tiplerin daha çok keyif alacağı bir yer. Burada çok fazla otel ve çok fazla restoran seçeneği yok. Hatta yani şöyle söyleyeyim, 7-8 otel ve 5-6 restoran var diyebilirim. Kısa bir sahil hattı var. O sahil hattı üzerine restoranlar var. Beklentinizi orta seviye tutmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Yüksekte tutan kişiler üzülür <laughs> buraya geldiğinde. Ama biz olabildiğince en iyi ve bize en konforlu oteli bulduk. Burada güzel bir butik otelde kalıyoruz. Zaten kahvaltı yapıp çıkıyoruz odadan ve akşam geliyoruz. O şekilde yapmıştık planımızı da. Genelde bütün günümüz Suluada'da geçiyor. Dün öyle oldu, bugün de öyle olacak. Dalış ve güzel yüzme imkanı var burada. Su gerçekten muhteşem. Zaten videonun devamında göreceksiniz. Adrasan'la ilgili ekleyeceğim diğer bir şey aşırı sıcak olması. Antalya kültürüne alışan insanlar zaten bunu anlayacaktır. Ama İstanbul'dan gelen bizim gibi işte Bodrum'un, Çeşme'nin esintisine alışmış kişiler için çok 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 sıcak. Asla yanınızda böyle akşam bir hırka alayım, ince bir ceket alayım vesaire düşünmeyin. Öyle bir yer değil. Yemek olayına da tekrar değinirsem, yemekler gerçekten orta halli. Yani böyle bir gurme restoranı vesairesi yok. Genelde her yerde <laughs> gözlemeci var. Yani böyle mezeler var ufak tefek ama yine Bodrum, Çeşme, İstanbul bu tarzda yerlerde yaşayan, bu kültüre alışmış kişiler için mezeler de çok tatmin edici değil. Ama şöyle düşünün, biz mesela 3 gece burada kalıyoruz. Zaten dediğim gibi deniz odaklı geldik. İş görmüyor mu? Kötü mü? Hayır, kesinlikle değil. Sadece o beklentide olmanız gerekiyor. Doğası çok güzel, denizi çok güzel, küçük tatlı bir yer. Şimdi denizi görüp zaten yani buraya neden geldiğimizi anlayacağınızı düşünüyorum. Gerçekten harika bir suyu var. Tamamen bu tarafa gelme sebebimizin en başında bu güzel Suluada var. Videonun devamında göreceksiniz zaten. Rotamız o kadar güzel ki denizde. Gerçekten çok güzel. Türkiye'de eşsiz sular olduğunu bir kez daha görmüş oluyoruz.
Evet, şimdi size birazcık Kaleköy'den bahsedeceğim. 2 gün Adrasan yolculuğundan sonra Kaleköy'e geldik. Kaleköy'e nasıl gelinir derseniz önce Kekova'ya geliyorsunuz. Daha sonra Kekova'dan da eğer varsa kendi tekneniz ya da botunuza, yoksa da buradaki imkanlardan faydalanarak Kaleköy'e gelebiliyorsunuz. Biz geçen sene turla buraya gelmiştik ve çok beğenmiştik. O yüzden bu sene kendi teknemizle gelmeyi hayal etmiştik ve 2 gündür burada konaklıyoruz. Kaleköy çok küçücük bir yer. Böyle 4-5 pansiyonu, 4-5'te restoranı olan bir yer. Çok büyük bir yer diye beklemeyin. Burası minik bir adacık. Bir kalesi var. Aynı zamanda burada Rahmi Koç'un bir evi var. Zamanında bu kaleyi restore edilmesinde kendisinin çok büyük katkısı olmuş. Kaleköy'e niye gelelim diyenler için şöyle bir şey söyleyebilirim. Kaleköy'ün yakınında inanılmaz güzel koylar var. Zaten Kekova'dan kalkan bir sürü tekne turu var burada. Kaleköy'de o noktalardan biri aslında burada duraklıyor ve burada mola veriyor. 1-2 saat kadar dondurma ve yemek molası veriyor. Eğer Kaleköy'de kalırsanız diğer koylara ulaşım süresi çok ciddi şekilde azalıyor. Böyle bir avantajınız oluyor. Bir de çok farklı, çok eşsiz bir yer. O yüzden biz mutlaka gelip kalmak istemiştik. Eğer siz de gelirseniz zaten çok farklı bir yer olduğunu anlayacaksınız. Dediğim gibi çok az seçeneği var. Ama gerçekten çok seveceğinize emin olduğum bir bölge burası. Koylarındaki zaten görüntüler, batık şehir, sular, korsan mağarası, suyun rengi, berraklığı, her şey çok muhteşem. O yüzden kesinlikle uğramanız gereken noktalardan biri burası.
Şimdi size drone ile çektiğimiz Kaleköy videolarından birkaç derleme gösteriyorum. Orada zaten nasıl bir yer olduğunu daha net anlayacaksınız. Buradan sonraki durağımız Fethiye olacak. Fethiye son durağımız olacak. Fethiye'de de çeşitli yerleri gezeceğiz. Onu bir sonraki vlogda bulacaksınız. Bu sadece Adrasan ve Kaleköy'ü içeriyor.
Arkadaşlar öncelikle Azra'nın kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle hangi restoran nasıl kokuyor onu inceleyeceğiz.
Kokan yerine
Ama
Kenan, çek çek. Kenan arkadaşımız dilsiz. Bakışlarıyla derdini anlatabiliyor. Azra'yı da öyle kandırdı.
<laughs> evet, şimdi lahitlerin oradayız.